İzmir'in bu kadar potansiyeli var mı?
Kesinlikle var. Ee, İzmir e, ihracat konusunda da, mal ihracatı, emtia ihracatı konusunda da İstanbul'dan sonra ikinci e, Türkiye'deki üretici şehir. İzmir'in insan kaynakları, İzmir'in sağlık turizm potansiyeli, İzmir'in e, coğrafik durumu, İzmir'in entelektüel birikimi, dünyadaki algısıyla bu potansiyele sahip ve bunu yapabilir. İzmir'de sadece eksik olan e, bence bir irade. E, İzmir'in bir araya gelip biz sağlık turizmini İzmir'de öncelikli bir alan olarak görüyoruz deyip bir eylem planı yapması. Ama tüm İzmirli arkadaşlara geçmiş olsun diyorum. Deprem, sel, yaşadığımız sorunlardan dolayı son iki sene bir de üstüne korona ve Covid pandemi sürecinde bu alana eğilinemedi. iki bin yirmi biri bu anlamda fırsat yılı ve biz çalışma yılı olarak belirledik. İzmir'de e, ihra, e, Sağlık Turizm Zirvesi'yle de süreci başlatacağız inşallah.